Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olsanız kendimi çok iyi hissediyorum. Hepinize selam olsun. YouTube, TikTok, Instagram, hepinizi izleyen kişileri, dinleyen kişileri. Hepinize teşekkür ederim. Dualarım içinden olun. Ve gerçekten sizin için bir fincan kahve içtik. Yorumlamaya başlayacağız. Bugün biliyorsun ayın yirmisi iki bin yirmi dört ve Cumartesi, Allah'ın izniyle sizin için bakalım ve e, şimdi fincanınıza bakacağız. Nedir haliniz, çıksın falınız. Ocağın yirmisi unutmayalım ve tarihi de her zaman veriyorum. Taptaze her gün bir fincan atıyorum sizin için ve alma verme dengesi hatırlatsan sevinirim. Paylaşsan, yorum yaparsan ve abone olsan gerçekten çok mutlu olurum. Her zaman dualarımın içinden olursunuz arkadaşlar. Ve hepinizi çok seviyorum. İnan ki siz, siz benim büyük bir ailem oldunuz ve gerçekten sizinle mutluyum ve sizinle sanki sohbet eder gibi o kadar rahat diyorum. Bak gördüğün kadar bak beyaz bir güvercininiz var. Ve önü şimdilikten kapalı, ileride gelecek. Sanki iki vakitten bir barışma aranızdan olacak küslere. Bak hayırlı kapı görüyorsun. Hayırlı kapı, hayırlı kapı. Üç tane, dört tane hayırlı kapınız var. Biri bak karnı burnundan maşallah hamile haberi alabilirsiniz. Buradan yüz yüze görüşeceksin bir kişiyle. Dört kişilik bir görüşme gene var. Ve hilaliniz var. İçiniz böyle öfke dolmuş, sanki böyle diyorsun ki ben patlayacağım gibi bir durum oluyor sizde. Biraz kafanız bulanık ve karışık, biraz psikolojiniz, psikolojik bozukluğu yaşıyorsun. A harfi çıkmış. A harfi kişiyi bir kişi erkektir, uzun boylu. Size misafirliğe gelebilir, size normalden gelebilir. Biri size gelecek, bu kimse. Bekliyorsun, beklemiyorsun. Bu kişi gelecek. Arkadaşlar fincanı siz göremiyorsunuz ama ben görüyorum ve buradan gördüğüm önemlidir. Bir yerden diyorsun ben gideyim, gidiyorsun sonuna kadar gene pişman oluyorsun, geri dönüşün oluyor. Bu neyse gene geri dönüş yapıyorsun ve kaç yerden sık, sıkınıl gibi sıkıntılar var. Arkadaşlar bunun devamını görmek istiyorsun ve YouTube'da Falcı Anne'de görebilirsin. Bir kişiye sanki bir para vermişsiniz, borca sanki alamıyorsun. Biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz ya da yaşıyorsun olabilir gibi. Ayınız çok güzel bir aydınlık var. Ama bu kişiler görüyorsun sanki biraz hayat kırığı uğramışsınız. Ama bu parayı alacaksın gibi.
Ve çok da göze nazara gelmişsin. İki kişiyle gene konuşma var. Bir haftaya kadar bir kişi size çok destek verecek. A ile Z harfi isminden bir kişi olabilir. Yeniden bir hayat kurabilirsiniz Allah'ın izniyle. Nasıl olacak, ne olacak gibi düşünüyorsun. Ve kısmetiniz bir, bir kişiyle tanışabilirsiniz gibi bir sıkıntı görünüyor. Bu sıkıntı neyin nesi ise, ne ise zaten bu sıkıntıların çıkıyor, bitiyor Allah'ın izniyle. Bir rahatlama sizden olacak, beklendiğin daha güzel bir e, haber, bir müjdeli haber alabilirsiniz. Bu müjdeli haber sanki dört vakitten alırsınız Allah'ın izniyle ve buradan da beklendiğin haberiniz olacak Allah izin verirse ve buradan da beklendiğin iki vakitten biri size gelebilir. Ve bir yerden de haber bekliyorsun. Bu haberiniz yakın bir zamanda size gelecek. Beklendiğinden daha fazla sizi sevinin. Bir de bir ayak ağrısı böyle yaşıyorsun. Bir ayağın ağrıyor, ayak ağrısı çıkıyor. Sürekli birisini özlüyorsun gibi, o da sizi özlüyor gibi. Ne harfi biri var canım. Ne harfi bir kişi sizi çok düşünüyor, çok da seviyor gibi. Bir de buradan gördüğüm kadar bir de bir sanki bir balık yakalıyorsun gibi. Bir kişi size sanki bir iftira atmış gibi. Bir kişi dana gibiydi, ne atarsın ne satarsın görüyorsun. Bir adak veriyorsun gibi. Bir kişi de sanki size iftira atmaya çalışıyor gibi bir etrafındaki kişi olabilir. Her şeyi herkese anlatmazsa daha iyi olur. Bir de yükselme bir fırsatınız oluyor gibi. Sanki bir şaşırma olur sende ve buradan da bir e, kısmetlerim var, hayallerim var, beklendin ve dokuz vakit, vakitten bir haber, bir müjde alacaksınız Allah'ın izniyle. Bir de buradan da beklendiğin bir kişi var. Bir kalabalık bir ortamda görünüyorsun gibi. Bu kalabalık ortamda bir de sanki buradan da bir bayraklı bir yer var. Oradan iki kişidir. O iki kişiler haber bekliyorsun gibi. Bir bazı şüphe dayıyorsun gibi. Ve bir de sanki bu şüphen yerinde değil gibi. Ve kendine de e, sanki inan, yani inan, böyle inanmıyorsun, inan.
Bir de arkadaşlar bir de bir sanki bir sıkıntı içindesin gibi aklındaki kişi ve biraz sanki bir drama geçiriyorsun gibi sıkıntı olmuş sizden gibi. Bir de buradan beklendin sanki bir bir şey var yapamadınız, bir odaklanıyorsun bu sebeple bir bazı şeyleri göremiyorsun gibi bir durum. Bir baskıyı üstünden kaldırıyorsun gibi ve kalmayı da diyorsun ihtiyacımız var. Ve karşıdaki kişi biraz uyanıktır. Bunda ikili ilişkilerinden Allah'ın izniyle olduğun gibi değil. Sanki projelerini gizli yap. Plan proje yapıyorsan sonra biliyorsun sonra söyle. Önce söylüyorsun, söyledikten sonra sanki bu hepsi kopyalıyor, senden alıyor, bildiğini okuyor. Bunun için ne yaparsan gizli yap, sonra söyle. Hepinizden özür diliyorum. Su içtim, kusura bakmayın. Diyeceksin bu ne kadar su içiyor. Su içiyor diyeceksiniz. Buradan da gördüğüm kadar siz de belki görebilir bilmiyorum. Göremiyorsunuz ki. Ve buradan da gördüğüm kadar, bildiğim kadar. Ne olursan olsun buradan bir bu kişi seni hem düşünüyor hem aklında ve bir kişinin yanındasın sevdiğinle ve çok da güzel haberler alacaksın gibi. Bir de çok güzel buradan gördüğüm kadar bir şey yapmışsın gibi ve böyle kuşa kuşa sen ağlıyorsun, içine içine dolduruyorsun, kimse söylenmiyor. Buradan da bir buradan gördüğüm kadar bir e, buradan bir sanki şenliğe katılıyorsun, kalabalığa kal böyle bir iki kişi var konuşuyorsun gibi. Bununla bir sensin, karşıdaki kişi sanki e, affedersiniz biraz burnu büyük bir kişiyle konuşuyorsun gibi bir ilişki yaşıyorsun bu kişi. Bir de biraz e, kendini beğeniyor bu kişi. Bir de bir kişi var, ona biraz dikkat etsen iyi olur.
Bir kuru karabalıklar var etrafınızda. Biliyorsun sanki bir şeyler var ama kimse söylemesin gibi. Bir şey bir, e, başlamak istiyorsun ama bir yüzleşeceksin. Sanki böyle bir kavgaya girmiş gibisiniz görünüyor. Biraz korkmuşsunuz gibi bir yerden. Diyelim aklındaki kişi lensiz bir araya geleceksin, gene konuşacaksınız gene. Biliyorsun gibi üç kişilik bir e, akraba olabilir. Bir o kadar meraklı ve sanki sürekli gözü sizin üstünüzde. Ama sizden ne olacak, ne bitecek, ne yapıyorsun gibi yani sürekli size bakıyor. Bir kişi oturmuş, beş altı kişi konuşuyorlar gibi ve dolu dolu konuşmalar var. Ve görüyorsun gibi bir telefon var, iki kişi karşılıklı konuşuyor gibi. Sanki buradan da beklendiğinden daha güzel bir haber alıyorsun gibi. Ve güneş doğuyor gibi bir yüzleşme, bir konuşma olacak, bir şey gizli var, ortaya çıkacak bu kimse. Bir şey var desen bilmiyorsun gibi ama bir de buradan bir devlete başvurmuşsun gibi bir durumda var. Bir şey sizi zorlayacak ama hayırlı bir iştir. Kısmetiniz açıktır Allah'ın izniyle. Sürekli bir yere gidip geleceksiniz gibi. Belki bir işiniz olabilir ya da bir sürekli gidip geliyorsun bir yere. Her gün demek ki işe gidip geliyorsun gibi olabilir. Bir şey hazırlanıyorsun gibi bir sanki cihez hazırlığı var sizden. <clears throat> E, bur buradan da bir e, sanki biri yalan söylüyor. Biliyorsun bir haber var. Biliyorsun. Bir kişi nasibinden kaderinden var. Sen ne yaparsan yap, bu kişi A harfi, Z harfi, K harfi senin kaderine girecek. Sen diyorsun evlenmeyeceğiz, olmayacak. Yani kızmışsınız ama gene gelecek yüz yüze konuşacaksın gene. Bir engel var, bu engeli önünüzden kaldırıyorsun gibi bir rahatlama olacak sizden. Bir de buradan diyorsun ki acaba bu beni terk eder mi etmez mi? Bir korku var sizde, bir panik var, sizi terk etmez. Acaba bu bir e, acaba bir şey gizliyorsun. Bir de bunu gizlemene gerek yok. Bir buradan bir su var. <clears throat> Bu e, Allah'ın izniyle bu su biliyorsun çok aydınlıktır ve akarsu gibi görünüyor. İş hayatı ile ilgili çok güzel, yüksek pozisyona gireceksin. Bu akan su ve mevki makamınız yükselecek. Ve gerçekten çok da yaptığın işler daha güzel kazançların olacak. Ve bir de sanki böyle bir bolluk bereket eline geçecek. Ve daha rahat olacak. Daha rahatlayacak. Ve geçmişte bir, bir şeyler üstünüzde var. Biraz ağırlık var. Biraz istemeden bir e, sanki işiniz rasta gitmiyor. Bir sorunlar yaşıyorsun. Bir, bir de sorunlar yaşıyorsun olabilir gibi biliyorsun. Bir yerden de bir sürü sanki mum yakıyorsun. Mum yakma duadır. Bir dua ediyorsun gibi. Biliyorsun. Bir kişiyle konuşmak istiyorsun gibi. Bir kişi de sanki seni elde etmek istiyor gibi. Çok sanki çaba gösteriyor. Çok çaba içindedir. Biliyorsun. Buradan da bir bekliyorsun gibi. Bir maddi, maddi ve manevi güçleneceksin. Kapın açıktır gibi. Bu sıkıntılar var. Bu sıkıntı kafanızdaki gibi böyle kısa bir zaman çıkacak ama çok kafandan çeviriyorsun gibi. Çok kafandan döndürüyorsun gibi. Bunlar bitecek ve zaten hedefine ulaşacaksın. Neden sıkıntı yapıyorsun? Yapmayın gibi daha iyi olur gibi biliyorsun. Bir bağlantı, bir kur. İkinizin düşünceleri ve karşı tarafa sanki söylemek istemiyorsun. Yani ifade edemiyorsun gibi. Diyorsun kıracağım, dökeceğim, söylemem gibi ve sanki ve her şeyi sanki hazırlamak istiyorsun gibi bir durum var. Ve hiçbir durumda kızma yok. Ve kendini susturmaya çalışıyorsun gibi. Ama siz içindeki duygularını bu şahstan birbirinize açıklasan sizin için daha iyi. Bir nasip hanenize geliyor. Bu bir parasal elinize düşecek. Bir de yüklü bir para elinize düşecek. Allah'ın izniyle. Etrafınızda sanki bir kişi arkadaşınız yani kızınız ya da oğlunuz olabilir gibi bir maddi kurum sizin bir destek verecek ya da destek olacak. Bu sıkıntı bir süreç geçiriyor gibi. Bu sıkıntı süreçlerden belki maddi bir zorluk olabilir bunu. Bu konuda Çalışma sanki yapıyorsun gibi. Bir de bunu biraz sanki toparlıyorsun gibi bir durum var. Ve biraz daha sanki mutluluk size. Hane içinden sanki bir büyük tartışma oluyor. Bu tartışma anlaşmazlık değil. Sanki karşıdaki kişi bir maddi durum için bunu yapıyor gibi. Bir psikolojisi de bozuk biri evin içinden görünüyor. Bir de yani bir kişi evin içinden biraz sanki psikolojisi bozuktur. Bütün evi huzursuz ediyor gibi, huzurunuz gidiyor gibi biliyorsun. Bir karar almanız gerekiyor gibi. Bu kararda artık diyorsun ki nereye gidersen, nereye gidiyorsan ince ise oradan kopsun. Halbuki böyle bırakmasan daha iyi. Süreç bitmiş zaten. Bunu bir karar almak durumundasın gibi. Bir de bu karar size iyi gelecek Allah'ın izniyle. Bir yerden bir haber alabilirsin, bir haber alıyorsun gibi bir haber de size iyi gelecek. Çok emek vermişsin karşıdaki kişi, çok pişman olmuşsun gibi, çok maddi vermişsin, çok da bayağı senin sayenden ve yükselmiş gibi görünüyor. <clears throat> Ve bir de yüz yüze görüşmeniz var. Bir de sevdiğin kişi sorumluluğu almışsın gibi. Bunun için bir de bir kişi sanki bir şey ertelenmişsin gibi bir durum. Bir diyorsun ki, biri diyor ki biz ayrı insanların durumu, neden size adım atmıyor diyorsun. Ama adım atmak istiyor gibi görünüyor. Bir daha şans versen iyi. Ama kafası çok karışık bu kişinin bayağı. Ve gereksiz şeyler var yani. Kafası güzel yani. Bir bakalım tabağınıza. Gözyaşınız var, dökülüyor. Bir de bir kişi sizinle görüşmek istiyor gibi ve sizi sizinle görüşmek isteyen biri var. Bu kişi size gelmek istiyor. Bu kişi evlidir. Yaşasak aşkı gibi, imkansız aşk gibi görünüyor. Zamanı var. Bu adımlar atacak ama şimdi karmaşık, kendini kötü de his eden biri var. Bu kişiyle kavgalı gibi görünüyorsun. Egosu çok yüksek ve kendisi adım atmak istemiyor gibi senden bekliyor.
Aslında dünden razıdır ama bir de buradan gördüğüm kadar ama senden bekliyor gibi ve e, sizin etraftaki kişiler sizi kötülemiş gibi ve sizi kötülemiş yani resmen. <clears throat> Ve bir kişi ile sanki yolunuzu ayrılmışsınız gibi bir kişiyle ve denemek istiyorsunuz gene ve bir de artık diyorsun ki bu saygısızlık yapıyor bana, küfür söylüyor. Çocuğum için katlandım, çocuğum için bunu yaptım. <clears throat> Kusura bakmayın. Ama e, çekemedim, yeter artık, ben bunu ayrılacağım, bu olmuyor gibi bir e, son kez bir denedi, olmadı. Ve Allah'ın izniyle her şey dört dörtlük olacak yani. Bir zamana ihtiyacım var. Her şeyi size zaman öğretecek arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Beni yalnız bırakmayın. Ee, ihtiyacım var size. Yorum yapın, takip edin, paylaşın. Ee, biliyorsun gerçekten buradan her zaman sizinleyim. Elimden gelene kadar sizi mutlu etmeye çalışıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun arkadaşlar. Sizi seviyorum.